O devir bitti kardeşim.
Bitti bitti.
Atakan, hakeme girmeden Serkan Hocama teknik bir soru sorabilir miyim? Şimdi Okan Hocas'ın önünde ilk maçı farklı kaybettiğim bir A Z Alkmaar e, rövanşı var. Perşembe akşamı. Pazartesi de seksen milyonun seyredeceği Galatasaray-Fenerbahçe maçı var.
Büyük maç. Dananın kuyruğu kopacak bu maç.
Dananın kuyruğu kopacak. Şimdi şöyle düşünebilir mi Okan Hocam? Ya arkadaş zaten elindeki rotasyon gücü çok fazla değildi. Yani gelenler de henüz hazır değil. İşte bakınız Cuesta. Hem Avrupa hem derbi ikisine birden baba asılayım mı der, yoksa arkadaş ikisinden birine mi ağırlık vereyim der?
<laughs> Asılsa patlar abi. Birine ağırlık verir diye düşünüyorum. Asıl sıkıntı nerede başlıyor biliyorsun Melih abi? Bu Fenerbahçe'de de oldu. Sezon başlarında verilen demeçlerle. Galatasaray Avrupa'da Tottenham maçını kazandıktan sonra final oynayacağız, final oynayacağız.
Hı.
Döndü on dördüncü sırada bitirdi.
Fikstürü iyiydi.
Yok, o anlamda söylemiyorum.
Çıkabilirdi.
İyi de olabilir, farklı da olabilir. Bu baskıdır futbolcuya. Yani bunu yaşayan futbolcu olarak söylüyorum. Baskı altına alınıyor. İster istemez düşüyorsun. Bak milli takım birinci bitireceği grubu playoff'lara gidiyor. İki maçta kaybetti.
Hep öyle.
Galatasaray burada bir şeye karar vermesi lazım. dört sıfır yener mi? Sizce yani mantıklı olarak.
Ya maça nasıl başlayacağına bağlı.
Hayır bak dur şöyle.
Erken erken gol bulursa
Olabilir abi.
Pazartesi Adana Demirspor'la oynuyor olsaydı dört sıfır yenebilir miydi?
Yenerdi.
o zaman yine yener.
Yenerdi.
Ama o zaman
Ya maça nasıl maça nasıl başlayacağına bağlı.
Galatasaraylı izleyicilere soralım. Sizin tercihiniz ne olurdu? İki maç birden mi yoksa ikisinden birinde daha rölanti mi?
Ben burada
Ben cevap vereceğim ona. Sen anlat.
Sen de sana da.
ben burada mesela tamam Avrupa'da böyle açıklamalar yaptılar. Final oynayacağız falan filan. Ama bence Avrupa defteri kapandı. Ama lig buradaki iki tane e, demeçler, ikisi Fenerbahçe Galatasaray bu sene şampiyonluk daha farklı bir seviye aldı. O yüzden bence lige daha çok önem vereceğini düşünüyorum.
Oğuz.
Yani artık şampiyonluk önemli.
Evet.
Yani A Z maçı e, Galatasaray için e, imkansız mı?
Hadi işte.
Değil. Maçın ilk yarısında iki sıfır yaparsın. Maç başka bir oyun haline dönebilir. Futbol böyle. Bunu Galatasaray kendi sahasında da yapabilir. O inancı da var Galatasaray'ın. Ama gelmiş olduğumuz noktada dün de anlattım, birçok nedenden dolayı borçlardan, kazanılacak paralardan, seneye e, alacağın futbolcuların Şampiyonlar Ligi'nde oynuyoruz vaadiyle getirilmesine kadar olan süreçte baktığın zaman, hele ki işin içerisine bu yıldızı da kim çıkardıysa beşinci yıldız ve yirmi beşinci şampiyonluk girdiği zaman Galatasaray seviye atlıyor, mesafeyi açıyor.
soru abi, Osimhen, Torreira, Davinson Sanchez ve Muslera en önemli dört oyuncu.
Galatasaray
Bu maçta ilk on bir oynar mı? O A Z
hangisinde?
A Z maçı.
maçında Osimhen sakatlanırsa yerine koyacağın adamın yok.
Yani eğer e şimdi Osimhen'in yerine koyacak adam hakikaten yok.
Başkasını oynatır mı onun yerine?
Yok çünkü.
Ben oynatmam mesela.
Bak yok. Ama
A Z Alkmaar maçını Osimhen'siz çıkarsın.
Ben mesela Galatasaray'ın başında olayım. Bir tane santraforum var.
ama Galatasaray öyle bir camia değil.
Değil. Ben kendimce söylüyorum.
Mustafa Ekici de demiş ki Fenerbahçe maçına daha ağırlık verin diye.
Tabii ben Osimhen'i oynatmam mesela.
Doğru. Ama bak ama Galatasaray öyle bir camia değil. Bak Galatasaray camiası, çok iyi bildiğim için söylüyorum. Fener maçını kaybedeceğini hissiyatına kapılsın.
Osimhen'i de koruma amaçlı Perşembe günü oynatmasın Okan Hoca. Yer yerinden oynar biliyor musun?
Ama neden biliyor musun Oğuz abi?
Galatasaray camiası buna tahammül etmez.
Hani Morata olsa ondan başlasa belki de
Avrupa tabii.
Tabii, tabii.
yani şu an Alt...
Ama Oğuz abi bak, Fenerbahçe'de Acun Ilıcalı'da, Başkan da sezon başında öyle vaatler verdi ki Galatasaray'da bu vaati verdi Avrupa için. O yüzden sıkıntı başlıyor. Çünkü iki senedir şampiyon oluyorsun.
Ona itiraz etmiyorum ki.
Tamam, iki senedir şampiyon oluyorsun ve Avrupa kupalarında ilk dördün içindeyken bir anda kendini aşağıda bulup A Z Alkmaar maçında dört tane yiyorsun ve kupadan elen, elenecek duruma geliyorsun.
Şöyle sandı. Yani Galatasaray şöyle zannetti. Taraftar da, ben de açıkçası. Galatasaray'ın grubuna bakınca, ilk başta alınan sonuçlara bakınca Galatasaray bu maçtan ilk sekizde çıkar düşüncesi doğdu.
E zaten Kiev, Kiev maçını yense hiçbir sorun olmayacak.
Ya tamam, o, o düşüncede olduğu için de ha devre arasında da eksik yerlerimizi doğru transferler, kaliteli adamlar alırsak biz kim var ki üç tane dört tane takım var onlarla finale kadar gideriz gibi düşündü. Çok anormal bir durum değil.
Evet Atakan abi.
Deniz Ateş Bitnel, Sara pozisyonu penaltı değil demiş. Fırat Aydınus, Galatasaray'ın ikinci golünden golünde kamera tam çizgide değil. Yarı otomatik sistem niye ekrana gelmedi? Bu soru işareti demiş. Bunu yapsalardı hepimiz bekledik demiş. İkinci golünde. Yani offside mı değil mi?
Offside açısından mı?
Evet.
Öyle görünmedi.
Fırat Aydınus ayrıca Sara'nın yerde kaldığı pozisyon yoruma açık. Penaltı da verse, penaltı değil de dese e, orada itiraz etmem. İkisi de olabilirdi demiş. E, penaltı verse de e, sence?
Sor bana. Ben hep aynı şeyi söylüyorum işte. Kendini bak orada oyuncunun eli vücudundan açılıyor. Hafif bir itme var. Bu diyoruz yani yeterli mi değil mi bir oyuncunun düşmesi için. Bozuyor çünkü onu. Ben vermem bu penaltıyı. Ben vermem. Ama buna benzer pozisyonlar olduğu zaman e, sende terazi mi var deniliyor bana mesela.
Evet, yoruma açık. O, o veriyor, o veriyor, sen vermiyorsun.
Yoruma açık. Ama ben veremem.
Ama şöyle bir gerçek de var Oğuz abi.
Ben bu pozisyonu vermem.
Kaybetse bugün maç bir bir olsaydı, maç bir
Oğuz abi.
Aynı pozisyonu Rizespor'a verseydi bu penaltı mı derdim çünkü.
bir bitseydi.
Oğuz abi şöyle bir gerçek de var. Sıçradı ya bir oyuncu.
Bozar.
Sıçradığın anda şöyle bile bir metre, yarım metre uzatırsın havadayken oyuncuyu.
Ya bozuldu.
Abi bunların
Bozarsın.
Bozuldu.
hepsi var abi. Bunlar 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 tartışmaya açılan, tartışmaya değecek bir pozisyon bile değil.
Bunlar biraz skora göre de yapılan yorumlar tabii.
Bunun açıklaması bile bana yanlış ya.
Bak bunun cevabı ne biliyor musun? otuz milyon Galatasaraylı'ya sorarım. Derim ki Sara'nın pozisyonunun aynısı bizim kalemizde olsaydı, Rizesporlu oyuncu aynı pozisyonda penaltı kazansaydı, maçı da kaybetseydik şu anda Türkiye birbirine girmişti.
Girerdim.
Çünkü bence penaltı değil.
Penaltı değil abi.
Fırat Aydınus ayrıca Osimhen'in attığı ilk gol nizami, herhangi bir faul yok demiş.
Yok yok ya.
Bunu da ekleyelim. Bu arada soru abi. Tadic, Fred, Szymański, Lemina, Sara, Torreira. Hangi üçlü ağır basar derbide?
Kime?
Serkan.
Ha.
Lemina, Sara, Torreira.
Öyle mi diyorsun?
Ben öyle diyorum.
Sence Oğuz abi?
Ya şimdi Lemina'nın derbide ne vereceğini bilmiyoruz. Şimdi yarın bir maç oynadı bugün.
Ama oyuna girdikten sonra oyunu rakip yarı alana yan Galatasaray oldu.
Öyle bakmak gerekiyor.
Ayrıca
Ben çok...
Tamam ama oradan yola çıkmamak gerekiyor.
yayından önce de konuştuk, söyledim. Özellikle İngiltere'de oynayan oyuncular o kadar hazır geliyor ki Yunus Akgün de gitti Championship'te oynadı, geldi. İnanılmaz bir sezon başlangıcı. Lemina da o kadar hazır gelmiş ki, fit gelmiş ki girdiği andan itibaren hiç yanaman oynamadı.
Kuvvetli adam.
Abi.
Aldı, hemen mesafe kat etti. Dribbling, dribbling, dribbling.
Ama mecbursun. Bak Atakan, oyun seni onu gerektiriyor. Çünkü bir birsin.
Tamam ama şimdi
Beyler
Hayır abi
ama
bakın Tugay,
fizik, fizik olarak ona
ama bunu yapabiliyor.
Tugay,
hazırsın, onu söylüyor.
Fizik olarak hazır.
bakın Tugay Kerimoğlu, Hakan Ünsal, Alpay Özalan. Üçü de bana dedi ki biz bugüne kadar antrenman yapmamışız. Adada antrenmana çıkmak başka bir şeymiş abi.
Tabii.
Daha ne diyecek?
Ha yani Tugay bir çok şeyli, yapılı bir adamdı biliyorsun.
Görüyoruz abi sezon. Tabii.
Alpay zaten öyle. Baba diyor antrenmanda diyor herkes bana diyor omuz atıyor diyor.
Tamam da şimdi Mourinho kötü antrenman mı yaptırıyor?
Ya hayır ama ada
İşte ben bunu anlamıyorum biliyor musun?
Ne demek istediğimi anladın mı?
futbolu sert.
Şimdi Ada futbolu
Ama ben Cenk Tosun'la konuştum. Cenk Tosun'la oynadığı Everton'da.
He.
Konuş, sohbet ediyoruz.
Tamam.
Abi dedi. Buraya geldim dedi. Arada dağlar kadar fark var. Orada hemen dedi sana zaten top almadan ensen de şurada şeyi hissediyorsun dedi. E, ner, topu, topu nerede alıyorsan al.
Nefesini.
Yani kaleye yakın uzak fark etmez. Hem nefesi hissediyorsun hem orada acayip çata çata oynuyorsun.
çata çat gidiyor.
Fizik olarak çok iyi olman lazım. Mükemmel idman yapıyoruz. Buraya bir geldim o kadar rahat oldum ki dedi.
Ben antrenmandan değil ama
O ön çapraz bağ kopana kadar. O kadar rahat oynadım
Ama şey
Atakan, Atakan ben
ki dedi.
Atakan zaten İngiltere Ligi her zaman çata çattı.
sadece şeyden değil.
Ama çok iyi çalışıyorlarmış.
Sen kuvvetsiz olursan, kuvvetsiz olursan İngiltere Ligi'nde oynama şansı yok.
Ama çok iyi
Serkan,
Mecbursun.
çalışıyorlarmış abi.
şimdi sen demin dedin ki Mourinho yani o antrenmanı burada yaptırmıyor mu?
Evet.
Mesela atletik performans hocaları var, geliyorlar. Hepsi de e, bütün antrenman programlarını Avrupa ile aynı yaptırıyor.
Evet hepsi.
Ama burada bir şey fark ediyor.
Evet. Oyun.
Yok, oyuncu normal bu antrenmanları yaptıktan sonra Avrupalı fitness'tan çıkmıyor abi.
Abi bir de
Çok
Abi
şöyle bir haber vereyim mi bilgi? Mesela Mourinho yakın dostlarıyla konuştuğunda sohbet esnasında yerliler için şey diyormuş. Ha ciddi mi söylüyordur, şakayla karışık mı bilmiyorum. Türk çetesi diyormuş abi. İdmandan on beş dakika yirmi dakika önce geliyorlar. Ekstra çalışmıyorlar. Fitness'a çok girmiyorlar. Muhtemelen yerli oyuncular ki Zdenek Zeman'ı yemişti Fenerbahçe. Çok ağır idman yaptırdığı için sürekli orada kondisyonere e, ricacı oluyorlardır. Yapma tamam yeter bitir idmanı vesaire zorluyorlardır.
eskiden de o. Şimdi bak size şöyle anlatayım. Eskiden fitness olayı bizim ülkemizde çok fazla yoktu. Sevmezdik. Ama şu an öyle futbolu öyle bir yer aldı ki futbolcuların kendi görünüşüyle, yani bu Cristiano Ronaldo bir örnek olmuştur herkese. Çünkü herkes o fit olarak o görüntüye sahip olmak istiyor.
O acayip.
Ben fitness'a hepsinin erken geldiğini düşünüyorum. Türk futbolcuları da dahil buna. Erken gittiklerini düşünmüyorum. Dinlenmesini de yapıyorlardı. Bizim tek farkımız İngiltere Ligi.
Oyun kalitesi. Türkiye Ligi oyun kalitesi.
Fizik olarak oyuncu aynı mı diyorsun yani?
Sen nasıl diyorsun? Bak fizik olarak senin buradaki maç tempolarınla yabancı ülkedeki maç tempoların aynı oluyor mu abi?
Olmuyor.
Tempoyu kaybediyorsun burada. Sen buradan Avrupa'ya çıkınca o tempoda oynayamıyorsun.
Olmuyor işte.
Ve dönüyorsun kendi ligine.
Evet.
Aynı tempoda zorlamıyorsun.
Peki. Biz ligimize